Debian. Yeni başlayanlar ile deneyimli kullanıcılar arasında kalan bir Linux distrosu kendisi. Deneyimli kelimesini nedense hiç kuramıyorum. Dediği Ardigar gibi stabil, güncelleyici, kafayı yemeyen ve donanım dostu bir Linux distrosu kendisi. Tek sıkıntısı kurulumu birazcık uzun sürüyor. Çok fazla devam demek lazım. Bu işletim sistemi yani Linux distrosu güncellenmiş. 2 yıl 1 ay ve 30 gün, 1 ay ve 30 gün ne? Neyse. Hadi öyle olsun. 2 yıl, 1 ay ve 30 günlük bir emek sonucu Debian'ın yeni versiyonu Trixie'yi çıkarmışlar. Evet, güncelleme almış yani kısaca. 1 ay 30 gün nasıl oluyor bilmiyorum ama yani yapmışlar. Bu sürümde öne çıkan bir değişiklik var. i386'ya kurmamışlar. Evet. i386 işlemciler için artık Debian yok. Ya var, önceki sürümde kurabiliyorsunuz ama artık yeni sürümde yok. Diyorlar ki kanka sen AMD 64'e geç. Yoksa yani Debian'ı boş ver kanka. Onun gibi. Şey gelmiş. RISC 64. Onun ne işe yaradığını bilmiyorum ama yeni şey GNOME, KDE, LXDE, LXQT ve XFCE en yeni sürümlerine güncellenmiş yani. Bir de ARM sistemlerin son güncellemesi bu. Yani Debian'ın 14. versiyonu çıktığında ARM sistemler desteklenmeyecek. Tabi ARM'li kullanan pek kişi olduğunu zannetmiyorum. Genellikle Raspberry'nin çok eski versiyonlarında oluyor ya da farklı cihazlarda, eski cihazlarda. Küçük bir kitleye hitap ettiği için büyük ihtimal zaten senin umurunda bile olmayacak. AMD 64 kullanıcıysan kullanmaya devam edebilirsin. 14.000 yeni paket eklemişler. 1 milyar 463 milyon 291 bin 186 satır olmuş kodları. Bu bilgiyi neden verdim bilmiyorum ama çalışıyor yani. Evet, benden bu kadardı arkadaşlar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hadi hoşça kalın.